Evet arkadaşlar, size eğitim fakültesini gezdiriyorum şimdi. Bakın. Kanka video çekiyorum.
Allah'ım yarabbim.
Ama Türkiye, ay Türkiye gezecektik daha ne kahvesi.
Kanka! Burası da kantin. Oo, fiyatları da çekelim.
Bir liram var mı?
Kanka vallahi yok. Ay bir saniye. Bende şey var, kart var ya. E, nereye geldin? Şimdi burayı geziyoruz. Eğitimin hemen karşısında.
Aynen gezeriz.
<laughs> Oha, kilitli mi?
Kilitli amına koyayım.
Kanka şuradan bir bakalım madem.
Saatleri mi var? Saatleri.
Saati mi varmış? Oo.
Oha!
Çok güzel görünmüyor mu?
Kilise gibi lan.
Hı. Niye böyle kanka? Burası da hayvanat bahçesi. Ne oldu ya? Neye oha diyorlar? Maşallah. Kanka kediler var. Kedi. Biri hayvanat bahçesinden kaçmış. Kaçak kedi. Aa, miyav miyav miyav. Atlamazlar değil mi bunlar? Kanka çok pis kokuyor ya. Annesi. Arkadaşlar okulun içinde hayvanat bahçesi var. Aa, tavşanlara bakın. Büyümedi. Odakla lütfen. Çok hoş, çok güzel.
Ha, bu Başak mı?
Kanka tavşan bunlar.
Tavşan mı kanka?
<laughs> Kanka ya. Ay şuna bak kanka. Oha, benim tavşanım vardı eskiden.
Çok korkunç kanka, kırmızı kırmızı.
Kanka ya çok güzel.
Kanka işte kırmızı.
Beyazdı benim tavşanım. Ama sonra öldü.
Kırmızı. Kanka bu dışarı çıktı.
Dışarı mı çıkıyor?
Evet.
Hani?
<laughs> O kanka çok tatlı, şuna bak. Hadi diğer yerlere de gezelim. Köpekler hala bize bakıyor yalnız.
Gel gel köpeklere bakma.
Niye?
Havlıyorlar ama.
Kanka çok güzeller.
Ördek nasıl ses çıkarır ama?
Ay kış. <laughs> Ay, ay korktum lan. Kış kış. <laughs> Kediden köpekten korkarım ama
Oğlum kedileri niye kafese koyuyorlar ama?
ben onu anlamadım kanka. Kediler niye?
Yavru lan bunlar.
Ay bunlar yavru daha.
Ana.
Kanka ileride de bir şeyler var gibi. Az önce köpekler bizi gördü ve o kadar çok havladılar ki oradan kaçtık hemen. Yani. Oha şunlara bakın. Ya <laughs> çok güzel. Az önce arkamızdan köpek geliyordu. Hemen uzaklaştık. O köpek...
O zaman bekle.
Kanka bak. Allah için sınıfa gidebilir miyiz artık?
Sesime geliyor.